Merhabalar sevgili gençler. Elektriksel kuvvet ve elektrik alanın son videosundayız. Ö S Y M tipi soru çözümlerindeyiz. Bu konuyla ilgili çok fazla yorum sorusu yok. Mümkün olduğunca elimden geldiğince derlemeye çalıştım sizlere. Dilerseniz hemen birinci soruyla başlayalım. Sürtünmesiz ve yalıtkan yatay zemin üzerindeki artı Q yüklü noktasal parçacıkların konumu şekildeki gibidir. A noktasındaki artı Q yükü sabit tutulurken B noktasındaki artı Q yükü O merkezli çembersel yörünge üzerinde ok yönünde hareket ettirilerek C noktasına getiriliyor. Buna göre yüklü parçacığın hareket süresince O noktasındaki bileşke elektrik alanının büyüklüğü hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? O noktasındaki bileşke elektrik alanı bulacağız sürekli. Başlangıçta ilk durumda A noktasındaki artı Q yükünün elektrik alanı sağa doğru olacak. B noktasındaki artı Q yükünün elektrik alanı ise aşağı doğru olacak. Dolayısıyla bileşke elektrik alan bu yönde olacak. Şimdi B'deki cisim buraya getirildiğinde şu olacak. Bakın A'dakinin sağa doğru elektrik alanı, B noktasındaki artı Q yükünün ise sola doğru olacak ve sıfırlanmış olacak. Yani gitgide azalıp sıfırlanması söz konusu başlangıçta. B'den C'ye getirildiğinde ise durum şu olacak. A'daki cismin artı Q yükünün elektrik alanı hep sağa doğru, zaten bu değişmiyor. C'deyken de bu yönde olacak. Bu ikisinin bileşkesi de bu yönde olacak. Yani başlangıçta bu yönde, yani yön olarak söyleyecek olursak güneydoğu yönündeki E kök iki kadarlık bileşen giderek azalıp sıfırlanacak. Daha sonra kuzeydoğu yönünde E kök iki kadar olacak. Yani cevabımız önce azalır sonra artar olacak, C seçeneği. İkinci sorumuzdayız. Aralarındaki uzaklık D olan eşit büyüklükte zıt işaretli iki yükten oluşan sisteme elektrik dipolü denir. Aşağıda sayfa düzlemine yukarı yöndeki düzgün elektrik alanı içerisine birbirlerine hafif, yalıtkan, esnemez çubuklarla bağlı A, B ve C dipolleri şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Bu konumlarda dipol merkezine göre A, B ve C dipollerine etki eden tork büyüklüklerinin sıralaması sorulmuş. Şimdi elektrik alanı aşağıdan yukarıya doğru, aşağıda bir artı yük, yukarıda bir eksi yük varmış gibi düşüneceğiz. Elektrik alanda artıdan eksiye doğru düşüneceğiz. Şimdi burada artı yüklü cisme etki eden kuvvet elektriksel kuvvet yukarıya doğru. Eksi yüklü cisme etki eden elektriksel kuvvet ise aşağı doğru.
Burada ise B'de eksi yüklü cisme etki eden elektriksel kuvvet aşağı doğru, artı yüklü cisme etki eden elektriksel kuvvet yukarıya doğru ve son olarak burada yine yukarıya doğru, buradan da aşağı doğru. Şimdi bunların bu çubuk merkezlerinde, çubuklar merkezleri etrafında dönebilir durumda çünkü. Çubuk merkezlerine göre torklarını düşüneceğiz. İlk çubuğun merkezi bu nokta, ikinci çubuğun merkezi bu nokta, üçüncü çubuğun merkezi de bu nokta diye düşünelim. Ve öncelikle hemen şunu söyleyelim. C noktasında C şeklinde üçüncü dipolde baktığımızda etki eden elektriksel kuvvetler dönme noktasından geçiyor. Yani tork C'nin sıfır olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tork B'ye baktığımızda bu bir kuvvet çiftidir. Yani direksiyon çevirir gibi, musluk çevirir gibi bir sistem var burada. Dönme noktası burası. Kuvvetler tam birbirine zıt ve e, kuvvet çifti söz konusu. F D kadar burası, F D kadar burası, iki F D kadarlık bir tork var. Buradaki tork da iki F D kadar diyelim. Bunlara F ve şu uzaklıklara D demiş olduk. Şimdi burada bakacak olursak buradaki kuvvet F kadar fakat şu uzaklık D'den daha küçük burası. D bölü iki diyelim mesela buna da. O halde buradaki toplam tork da F D bölü iki, F D bölü iki, F D kadar olmuş oldu. Yani burada tork B en büyük, sonra tork A, sonra da tork C, B büyük A büyük C, cevabımız C seçeneği. Üçüncü sorumuz fizik sorusundan ziyade bir nevi Türkçe paragraf sorusu gibi. ÖSYM'de bu tarz soruları seviyor. Dilerseniz bir sabırla birlikte okuyalım. Elektrostatik boyama, farklı elektrikle yüklenmiş cisimlerin birbirlerini çekmesi prensibine dayanır. Bu boyama sistemi solvent kullanılmadan yapılan bir uygulamadır. Boya deposunda emilen toz boya hortumdan tabancaya taşınır. Elektrostatik püskürtme ekipmanları toz taneciklerini yükler. Bu tanecikler pozitif topraklanmış olan parçayı sarar. Daha sonra fırınlama pişme safhasına geçirilir. Bu safhada fırın ısısı toz boyanın erimesini ve malzeme üzerine yapışmasını sağlar. Sonuçta çok dayanıklı, ekonomik ve parlak bir yüzey boyaması yapılmış olur. Toz boyamada fazla atılan boya geri dönüşüm sistemiyle yeniden kullanılır. Bu nedenle yaş boyamaya göre yüzde elli ila yüzde otuz aralığında daha az boya kullanılır. Bu nedenlerden ötürü toz boya kullanımı verimi yüzde yüze yakındır. Toz boyada boya partikülleri genel olarak iki şekilde parçaya yüklenir. Bunlar korona ve tribo metotlarıdır. Korona yönteminde yükleme, tabancanın içerisindeki namlu ucundaki iğneye yüksek voltajın havanın nötral durumunu bozarak oluşturduğu eksi iyonların toz partiküllerine tutunması ile yüklenir. Tribo yönteminde ise yüklenme hareketli toz tanelerinin tabancanın özel yapılmış yükleme yollarına sürtünmesiyle yüklenir demiş. Ve parçaya göre hangisi yanlıştır demiş. Hakikaten tam bir Türkçe sorusu gibi. A seçeneğine bakalım. Tabancadan püskürtülen boya pozitif yüklenmiş parçanın tozları çekmesi nedeniyle kümelenmezler demiş.
Şimdi ben e, okuduğumda bu şekilde bir şey tam net olarak göremedim. Bu bir kenarda dursun. B'ye bir bakalım. Fazla atılan boyanın geri dönüşümle kullanılması elektrostatik boyamanın veriminin yüksek olmasını sağlar. Evet, bunu şurada görmüştük. Ekonomik ve parlak bir yüzey boyaması yapılmış olur. Toz boyamada fazla atılan boya geri dönüşüm sistemiyle yeniden kullanılır. Verimi de yüzde yüze yakındır demişti. Yani bu doğru. C seçeneği korona yöntemiyle yükleme yüksek voltajla sağlanır. Onu da şurada söylemişti bakın. Yükleme tabancanın içindeki namlu ucundaki iğneye yüksek voltajın havanın nötral durumunu bozarak oluşturduğu eksi iyonların falan filan demişti. Yani bu da doğru. D'ye bakalım. Tribo yöntemiyle yükleme sürtünme ile sağlanır. Bakın bunu da burada söylemişti. Hareketli toz tanelerinin tabancanın özel yapılmış yükleme yollarına sürtünmesiyle yüklenir. E seçeneğinde de elektrostatik boyama farklı cins yüklü cisimlerin birbirini çekmesi prensibine dayanır demiş. Bakın onu da burada söylemişti. Toz taneciklerini negatif yükler, tanecikler pozitif toplanmış olan parçayı sarar. Bu ikisi birbirini sarması demek, birbirini çekmesi mantığı demek. Yani burada A seçeneği yanlıştır. Dördüncü sorudayız. Önce bir bilgi vermiş bize. Bir bölgedeki elektrik alan kuvvet çizgilerinin yoğunluğu arttıkça elektrik alan şiddeti de artar demiş. Bir bölgedeki elektrik alan kuvvet çizgileri şekildeki gibidir. Buna göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur demiş. bir. P noktasından serbest bırakılan artı Q yükü R noktasına doğru hareket eder. Elektrik alan çizgileri artıdan eksiye doğrudur. Buraya bir artı yük bıraktığımızda tabii ki de bu yönde itilecektir ve R'ye doğru hareket eder, bir doğru. iki. P ve R noktalarına bırakılan artı Q yüklü özdeş iki cisimden P'dekinin harekete başladığı andaki ivmesi daha büyüktür demiş. Buraya P'ye bir yük bıraktığımızı düşünelim, artı Q yükü. Bir de R'ye bıraktığımızı düşünelim. Burada bu cisimlerin ivmelerinden söz edebilmek için üzerlerine etki eden kuvvetlerden söz etmek gerekiyor. Buna F bir, buna F iki diyelim. Elektrik alan içerisine bırakılmış bir yüke etki eden kuvvetin F eşittir Q çarpı E ile bulunabileceğini söylemiştik. Buradaki Q'lar aynı. İkisine de artı Q ile özdeş cisimler bırakıyoruz. Peki elektrik alana bakacak olursak P'deki elektrik alan mı daha yoğundur yoksa R'deki elektrik alan mı daha yoğundur diye baktığımızda P'dekinin biraz daha düzenli, R'de ise biraz dağılmaya başladığını söyleyebiliriz. Bakın yoğunluk arttıkça elektrik alan şiddeti de artıyordu. O halde P'de elektrik alan şiddeti daha fazla, yani F bir kuvveti daha fazla, F bir daha büyükse ivmesi de P'nin daha büyük diyebiliriz. O halde ikinci önerme doğru.
üçe baktığımızda da R noktasında elektrik alan şiddeti P'den küçüktür demiş. Yani aslında ikinci önermede söylediğimiz şeyle aynı şeyi söylemiş. Üçüncü önermede doğru. Cevabımız E seçeneği. Beşinci sorumuzdayız. Ucunda Q bir yüklü cisim bulunan ve O noktası etrafında serbestçe dönebilen yalıtkan çubuk şekildeki konumdan serbest bırakılıyor. Çubuk yatayla alfa bölü iki açısı yapacak şekilde Q iki yüklü cismin sabitlendiği zemine yaklaşarak dengeleniyor. Şöyle diyelim. Çubuğun yatay düzleme daha çok yaklaşabilmesi için bir iki üç işlemlerinden hangileri tek başına yapılmalıdır? Şimdi bu cisim buraya gelip dengeleniyorsa etki eden kuvvetlerin bileşkesi sıfır demektir. Daha çok yaklaşması için Q bir yükü azaltılmalı demiş. Şimdi burada bu şekilde dengede kalması için bu cisimlerin yük işaretlerinin zıt olması gerekiyor. Yani birbirlerini çekmemesi gerekiyor. Bunun buna olan itme kuvveti, bunun buna olan itme kuvvetine eşittir. Aşağı doğru da M G vardır. Bu M G'nin işte buradaki bileşenini aldığımızda bunlar birbirine eşittir ve dengede kalır diyebiliriz. Buradaki Q bir yükünü azalttığımızda birbirlerine etki eden kuvvetler azalır. Kuvvetler azaldığı için de cisim daha çok yaklaşabilir diyebiliriz. Yani bir yapılabilir. iki. Q iki yükü artırılmalı. Q iki artırılırsa etki eden elektriksel kuvvet daha büyük olacaktır. Bu sefer bu cisim daha uzaktan dengede kalacaktır. Yani daha çok yaklaştıramayız bu şekilde. üç. Çubuk başlangıçta ilk hız ile fırlatılmalıdır. Eğer belirli bir ilk hız ile fırlatırsak o zaman daha çok yaklaşacaktır. Daha sonra tekrar geriye gelip aynı şekilde dengede kalabilir. Bizim amacımız sadece yatay düzleme daha çok yaklaştırmaktı. Yani üçüncü önermede yapılabilir. Cevabımız E seçeneği. Altıncı sorumuzdayız. Şekil bir, iki ve üçte V hızıyla elektriksel alana giren X, Y ve Z yüklü cisimlerinin izlediği yörüngeler verilmiştir. Buna göre hangi cismin yörüngesi yanlış verilmiştir demiş. Elektrik alan vektörlerinin artıdan eksiye doğru olduğunu biliyoruz. Burası artı, burası eksi yönlü. Hemen önce hepsini de bir belirtelim. Burası artı, burası eksi yönlü. Burası artı, burası eksi. Şimdi artı Q yüklü bir cismi fırlattığımızda buraya geldiğini düşünelim. Burada artı artıyı itecektir, eksi de artıyı çekecektir. Dolayısıyla burada yukarıya doğru kıvrılacaktır. Birinci şeklimiz doğrudur. İkiye baktığımızda eksi yüklü cismi fırlattığımızda buna elektrik alan içerisinde ters yönde bir kuvvet etki edecektir. Buradaki artı eksiyi çekecektir. Bu eksi de bu eksiyi itecektir. Yani ivmesi zıt yönlü olacak hızına. Cisim giderek yavaşlayacak, bir noktadan sonra durup tekrar ters yönde harekete başlayacak. Yani ikinci şekilde doğru.
üçe baktığımızda elektrik alandan hiç etkilenmeden devam etmiş. Bu yanlıştır. Burada artı eksiği çekecek, eksi eksiği itecektir. Burada yörüngenin şu şekilde olması gerekiyor. Yani üçüncü şeklimiz yanlış. Bize de yanlış olanı sormuş. Cevabımız yalnız Z, yani B seçeneği. ÖSYM tipi soruların da sonuna geldik ve aynı zamanda kuvvet ve alan kısmını bitirmiş olduk gençler. Bir dahaki videomuz elektriksel potansiyel ve elektriksel potansiyel enerji ile alakalı olacak. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.